Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Philips'in Lumea Essential model olarak SC1983 epilasyon cihazımızın lazer değişimini yapacağız. Bu cihaz sağlam ancak lazeri eski. Bu cihaz arızalı ancak lazeri sağlam. Değişim yapacağız şimdi. Onu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Tabii bu değişimi sağlayabilmek için arkadaşlar öncelikle bir lehim makinesi, havya makinesine ihtiyacınız var. Şöyle ayrı koyalım. Evet. Şurada lehimlerimiz var. Bu lehimleri söküp bunu alacağız. Lehimi kolay sökmenin yolu şudur arkadaşlar. Lehimi sökeceğiniz yere bir parça lehim verirsiniz. Hem biraz daha çabuk ısınır hem de eski lehimi almakta kolaylaşır. Evet. Şu an evet, bu noktadaki lehimi aldık. Evet. Evet, buradaki lehimi de aldık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda lazeri sökmüş bulunmaktayız. Bu arızalı kartımızdı. Bunu kenara ayırıyorum. Bu da sağlam başlık. Bunu da kenara ayırıyorum. Şimdi sağlam olup ancak lazeri eskimiş cihazımızın lazerini de sökelim. Aynı işlemi bunda da yapıyoruz. Evet, elimize sıçradı biraz.
Tam sökemedik. Evet. Şöyle bir spatula yardımıyla şunu ayırmakta fayda var. Evet. Bunu da söktük. Biraz zor oldu bu ama bunu da söktük arkadaşlar. Şimdi sağlam kartımıza bu lazerimizi monte edeceğiz. Burada cımız bize yardımcı olacak. Önce şu bir ayağı lehimleyip yuvadan çıkmamasını sağlayalım. Evet. Bir ayak şu an garantide. Diğer ayağını da alalım. Yuvalarını tutalım. Biraz sabır isteyen bir iş bunu yapmak. Evet. Buradaki lehimi biraz fazla kullandık. Bunu biraz aşağı sarkalım.
Gerçi şu kapağı sökerek yaparsak daha makul olur. Şimdi bu üstte bir kapak var arkadaşlar. Kapağı sökersek lazere ulaşırız. Lazeri lehimledikten sonra da kapağı tekrar takarız. Evet. Üst kapağını da söktük. Şimdi çok daha kolay olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi. Daha doğrusu orada görmek biraz zor oluyordur. Tamamen çıkmış oldu. Bence bu daha mantıklı olacak. Şimdi bunu şu yerlerine koymak. Tabii bu sırada lehim yaparken delik tıkanmış oldu. Deliği tekrar açmak için yine bir parça lehim basıp sonra o lehimi tekrar çekiyorsunuz. Delik açmanın en kolay yolu. Evet, açıldı deliğimiz. Evet arkadaşlar, lazerimizin camını taktık sağlam bir şekilde. Şimdi etrafına korumalarını takalım. Bu şekildeydi herhalde.
Evet. Videomuz bölündü maalesef. Dolayısıyla duraklatmak zorunda kaldım. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lehimlememizi yapmıştık. Tek yapmamız gereken burada bu metal parçamızı yerine oturtmaktı. Onu da taktıktan sonra cihazı kapatmayı göreceğiz. Burada cihazı açarken video çekmedim çünkü bu videoyu sonradan planladım işin doğrusu. Ama kapatırken nasıl söktüğümü anlatacağım. O yüzden bir nevi sökmüş kadar olacaksınız. Evet. Taktıktan sonra bunu da evet. Şu anda yeni lazer başlığımızı takmış bulunmaktayız. Burada seçeceğimiz en temiz, en az hasar görmüş olan hangisi ise onu kullanacağız. Evet, bunu kullanmaya karar verdim. Kartımı yerleştiriyorum. Kartımızı yerleştirdik. Fanlar arasında da en temiz, en sağlam olanı seçelim. Yine en temizi sanırsam sol elimde tutmuş olduğum ya da sağ mı? Bu biraz pis gibi duruyor. Evet. Bunu seçmeye karar verdim. Bunu da taktık. Şimdi üst kapağı takmaya geldi sıra.
Evet. Taktık. Evet arkadaşlar, şimdi bunu sökerken nasıl söküyoruz onu bahsedeyim. Önce bir çalışıyor mu onu kontrol edelim. Şu anda fan sesi gelmiyor arkadaşlar. Çünkü fanın bağlantısını yapmayı unuttum. Şu bağlantıyı. Cihaz çalışıyor muhtemelen ama fansız çalıştırırsanız bozulabilir. Tekrardan açayım. Fanın bağlantısını yapalım. Bu sırada size nasıl açtığımı görmüş olursunuz. Spatula yardımıyla arkadaşlar şöyle biraz kastırıyorsunuz bunu. Yalnız ben iki tane spatula kullanıyorum çünkü bunu açması gerçekten çok zor. Her bir kademede diş var. Bu dişleri söküyorum bu şekilde. Evet. Bu işlemi bu tarafa da yapıyoruz. Şimdi daha önce açtığım için şu anda kolay açıldı. Ama ilk açmak istediğim zaman çok zorlandım. İlk defa açtığım bir cihazıydı bu. Onun dışında çok farklı bir şekilde kapatılmış. Bunu açması gerçekten zor oldu benim için. Bakın bir taraf açarken diğer taraf kapanabiliyor. Bu da can sıkıcı. Evet. Fazla da zorlarsanız kırılabilir. İşte hem kırılmaması için hem de güzel bir şekilde açılması için sabırla açıyoruz. Açılmış gibi görünse de evet, az önce kapattığım cihazı, evet, gördüğünüz gibi şu anda kondansatördeki yüklü elektrik beni çarptı. Elimden düşmesinin sebebi de oydu. Arkadaşlar, bu konuya dikkat edelim. Ben dikkat edemedim. Aklıma gelmedi. Fanın bağlantısını yapmayı unutmuşuz.
Şu anda bağlantısını yaptık. Elimize de küçük bir hasar verdik. Şu an çalışıp çalışmadığını hep birlikte göreceğiz. Kapatırken yine aynı şekilde kapatıyoruz. Evet. Sıkıca kapattık. Bakalım fan sesi duyacak mıyız? Şu anda fan sesi duyuyoruz. Çünkü cihaz şu anda çalışıyor. Cihaz atmıyor. Muhtemelen bu taktığımız gözde bozuk bir göz. Evet. Az önceki taktığımız gözde bozuk bir gözdü. Dolayısıyla çalışmadı. Farklı bir adaptörle deneyeceğim. Çünkü adaptörden adaptöre de farklı olabiliyor. Deneyelim. Evet. Atmıyor arkadaşlar. Muhtemelen gözdendi. Videoyu duraklatıp eski başlığını takacağım. Bu sefer açarken hiç zorlanmadım. Birkaç defa açtığımız için artık açarken de kolay açılıyor. Şu ön kısmı sürekli atlıyorum ama bu sefer dikkatliyim. Önce bu ön kısmı da çıkarmak gerekiyor. Çok hassas çünkü. Hemen kırılabilir. Bu iki plakayı birbirine tutan asıl yer burası. Çok da hassas. Şu anda neden tekrar söktük? Eskisini takıp sadece camını kullanacağız. Çünkü eskisi sağlamdı, camı biraz hasarlıydı. Biz temiz olsun diye komple söktük. Evet. Son bir diş kaldı. Onu da söktük. Fanımızı da alalım. Bu sefer kondansatörümüze biraz daha dikkatli olacağız. Yük birikiyor çünkü. Biriken yük yine elimize zarar verebilir. Şöyle alayım.
Evet. Şöyle yapacağız. Önce böyle sökeceğiz. Bu plastik parçaları söktük arkadaşlar. Arızalı olan kısım burası olduğu için burayı tekrar söküyoruz. Bunu söktük tekrar arkadaşlar. Bu arızalı olan. Bu sağlam olup camı kırık olan. Evet. Daha rahat takmak için bunu söktük. Parçaları söktük. İşlemi tekrar tekrar görmüş olduk ama burada bir sorunu beraber çözmüş olduk. Evet. Bu sefer lehimlemesi de hızlı oldu. Evet.
Lehimlemeyi de yaptık. Artık buradan sonrası yine aynı işlem arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Yalnız bu cihazın çalışırken de görmeniz de fayda var. Videoyu duraklatıyorum. Bir kez daha topladık. Cihazı hemen şarja takıp sizinle denemek istiyorum. Bu sefer fanın kablosunu unutmadık. Gördüğünüz gibi. Uzun bir video oldu ama başarılı bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.